Herkese merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz. Bugün Kerem Aktürkoğlu'nu deneyeceğiz. Kerem Aktürkoğlu'nu çıkarmıştım. Hiç maça çıkmadım bu arada Kerem Aktürkoğlu'yla. Deneyeceğimi de size söylemiştim. Özellikleri gayet iyi. Bitiricinin iyi olması çok önemli. Hızlı hızlanması zaten hep olan bir oyuncu. Bu kartında hem şut gücü hem falso hem de bitiriciliği var. Oyunda plaseler fena gitmediği için uzaktan da plase deneyeceğim bu arada. Gayet iyi özellikleri var. Pasları biraz sıkıntı ama yine iş yapar, top sürmeleri fena değil. Biraz daha yüksek olsa çok daha güzel olurdu. Burada yine çift vuruş, ayak çalımı ve dönüş, taban kontrolü, uzak mesafe plaseci, aşırtma şut kontrolü, yükselen şut, uzun mesafe şut ve şut çekme, gelişen şut, tek pas ve pozisyon takibi gibi gayet de sağlam özellikler var. Bugün aslında daha farklı video atacaktım da biraz oyuna girdirdiğim bir video olacaktı. Ama bir dizilişi oturtayım, o videoyu atacağım. Ya oyundaki şu ara pasların hepsinin geçmesi mevzusu hakkında bir konuşacaktım. Ve onunla ilgili bir de diziliş önerisinde bulunacaktım ama diziliş şu an var elimde, iş yapıyor mu yapmıyor mu diye bir bakacağım. Ona göre videoyu atacağım. Kadro bu şekilde. Kerem Aktürkoğlu'nu seviyorum. Geçen hafta da gayet iyi oynadı. 3 gol attı. Milli takımımıza maçı kazandırdı. Bu arada videoya minimum 100 like gelirse güzel olur. Bu aralar hiç like atmıyorsunuz. Şu like'a bir dokunun beyler. Bir de abone olursanız güzel olur. Dünkü videoda 120 like olmadı. Ondan önceki gün video yine 100 like ulaşmadı. Bu video minimum 100 like alırsa güzel olur. Kadro bu şekilde. O zaman kesin bu kadroyla bir maç çekeceğim. Bu arada bireysel timeoutlarını da göstereyim. Bu şekilde rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip de geldi arkadaşlar. 4. klasmandan geldi. Arap geldi. Güzel, Arapları severiz hocam. Şöyle form durumuna bakalım. Kerem yükselişte gelmiş. Güzel. Hafif yükselişte gelmiş ama her türlü iş yapar. Rakip 4-1-1-4 ile oynuyor. Top çevirme oyunu. Defans dörtlüsünde tamamdır. Tamamdır. Geçelim direkt. Hadi bakalım. Evet, maça geldik hocam. Rakip De La Fuente ile oynuyor. Top çevirme oyunuyla oynuyordur yüksek ihtimalle. Biz de hızlı kontratakla oynuyoruz. Xabi Alonso. Santra'ya biz başlayacağız. Güzel bir santrayla maça başlarsak gayet iyi olur hocam. Tabii ekranımızın da bunun için gelmesi lazım. Dışarıda da çocukların bağırmaması lazım. Haydi şimdi Mbappe. Evet, kasmalar var. Kasmalar diyorum. Ne kasması lan? Bu arada en düşük grafikte kalmış oyun. Unutuyorum hep değiştirmeyi. Şey de en düşük grafikte kalmış. Saha içi şeyleri. Bakalım. Bu maçlık bu video böyle olsun. Haydi. David. Aha. Mbappe olmadı. Kerem. Carlos kesti. Mbappe çok temiz vurdu. 1-0 öne geçirtti bizi. Güzel orta Carlos'tan, Mbappe de çok temiz vurdu. Mbappe'nin bu kartını bu yüzden de seviyorum. Hafif de olsa hava hakimiyeti var. Hava hakimiyeti dediğim kafa vuruşları var. O yüzden bu kartını bir tık daha ekstra seviyorum. Üstüne üstlük zaten her Mbappe kartı gibi hızlanması var. Pasları da iyi olduğu için bağlantı oyunda güzel oluyor. Oyunda ara pasları çok iyi, önemli, yani çok geçiyor. O yüzden Mbappe çok güzel oluyor. Bu arada bir dakika. Matchmaking'i yine bozmuşlar.
Konami salak bir şirket. Ben hep derim. Yine salaklıklara devam ediyor. Yani sen neden dünya yüzüncüsüyle falan gidip dördüncü klasman adamı karşılaştırırsın? Yani obo bu neydi lan? Bu nasıl geçti ya öyle? Ya neden böyle bir sistem getirir ki? Çok saçma ya. Düz vursa goldü bu arada rakip de. Çok saçma sistemler. Ya düşünsene bir tane Konami çalışanı gidiyor. Kime doğru? Osimhen'e doğru atalım. Kahvesini alıyor gidiyor işe. Diyor ki biz bu matchmaking'i bitirelim, değiştirelim. Ya düşük oyuncuları böyle yenilsinler hep. Yüksek klasmanlı adamlar gelsin karşılarına. Onlar da oyundan sonra. Lan ne kadar saçma şeyler ya. Bu sezon sıralama kasmak şey. Fazla oynarsan sıralamaya girersin. O yani. Çünkü belli bir yerden sonra bir puan veriyor. O bir puandan sonra attığın maç sayısı kadar. İşte hepsini de kazanman lazım. Kazanınca da giriyorsun işte. Bu sezon yani bence iyi oyuncular sezonu değil. Umarım buna bir çözüm bulur Konami. Kerem Aktürkoğlu burada çok temiz attı. Şöyle bir gol sevinci diyelim. Özel gol sevinci yokmuş. Güzel bir aşırtma orada defansa çarpsa da attı. Ya umarım ya bu ya bir sezon öyle yapıyorlar, bir sezon normal yapıyorlar. Gerek yok hocam. Hep aynı kalsın. Yani hiçbir oyunda çünkü böyle bir sistem yok ya. Yüksek adamla düşük adam bak eşleşsin diye bir sistem mi var ya? Neyse. Kerem sever. Abo. Bu arada bu ilk maçım değil, Kerem'le bir maçta attım. Onda biraz internet sıkıntılar yaptığı için onu atmayacağım. İlk yarı biraz kötüydü internet.
Pussies. Caught the first one savage.
Onda Kerem'le bir gol atmışım. Koyarım buraya, enfesti ya. Şimdi Carlos'ta da buradan atacağım. Ama bu ne? Böyle bir şutla nasıl atabilirsin Taha? Haydi şimdi. Pirlo olmadı. Carlos. Aha Pirlo. Alırım. Alamazmışım. Abi atmayalım golü şimdi, adam çıkacak, bir maçta atmak zorunda kalacağız. Şimdi Pirlo. Osimhen'in pası. Kerem. Kerem ters ayaklı olmadı. Şöyle Mbappe kesti. Cruyff. Of Cruyff. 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 Bu neydi lan? Enfesti ya. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Mükemmel bir asist ya. Bittim vallahi, asiste bittim ya. Oğlum o neydi? Şaka maka çok dehşet bir pastı. Güzel. İlk yarı 3-0'lık üstünlüğümüz var. Rakip Arap olduğu için acımayacağız. Yani Arap olduğu için kötü oynuyor. O da var tabi de. De Ligt'i oynatması da en büyük dezavantajı rakibin. De Ligt
La amına koydum. Üstüme.
Ya bugün şu ara pası mevzusuyla ilgili bir video çekecektim de işte dediğim gibi çok yorgundum eve gelince. Bir de şu dizi şeyini bir oturtamadım. Onu oturttuktan sonra onunla ilgili bir video atacağım. Tamam. Konami'ye sağlam bir giydirme. Kötü mantıksız şeyler yapıyorlar yani. Şu çok iyi mesela. Oyundaki plaselerin girme olasılığının arttırılması. Ya muhteşem bir şey ya. Ya şeyi arttırmamışlar bu arada. Sadece kalecinin pozisyon almasını değiştirmişler. Çünkü kaleci o kadar iyi pozisyon alıyordu ki ya hiçbir plaseyi yemiyordu. Bunu değiştirmeleri çok çok iyi olmuş. Gerçekten bu helal olsun. Da yedik mi? Nistelrooy vuruyor abi. Nistelrooy'un şutlarına dikkat. Derken Kerem'in pası. Victor Osimhen çok temiz bitirdi. 4-0 oldu. Affetmez bunları. Kerem bir gol bir asistle oynuyor. Sağlam oynuyor. Bir de direği var orada. Güzel oynuyor. Vallahi Kerem iyi kart ya. Dediğim gibi sağlam bir kart yani. Bitiricilik var. Bu ne? Bu neydi oyun şimdi? Pasları o kadar da iyi değil işte. Kanada göre bir onlar da düşük. Bir daha asist yapsaydı maçta var ya. Çok dehşet bir kartı gelirdi. Hızlanması var, çift vuruşu var, skill'leri var dediğim gibi işte uzak mesafe şut çekme, aşırtmalı şut kontrolü de önemli bir skill. İlk golde çok büyük avantajını gördük. Zayıf ayağında yüksek olması onun en büyük avantajlarından tabii ki de. Şöyle geri zekalıya koyduk çalımı. Ama işte ters ayakta Mbappe. Olsun, mala koyduk çalımı. Ya tek yapabildiği iş zaten müdahale. Onu da burada yapamadı geri zekalı. Saliba. Çok iyisin Saliba. Vallahi var ya senin bu toplara hastayım. Konuşamadım. David. Ne yaptın David? Ya şu şeyde mesela yüksek ihtimal gerçekçilik olarak yapıyorlar ama hep olmasın abi. Bunun ya olasılığını düşün. Kaldırın demiyorum oyundan. Oyundan bence kaldırmayın. Gerçekçilik katıyor mu? Katıyor. Gerçek hayatta da bazen oyuncular bu şekilde ayaklarından kaçırabiliyorlar topları da. Yani ya olmuyor abi. Vallahi gerek yok yani şunu yapmanıza. Bu kadar çok yapmanıza. Çok sık oluyor. Her maç bir tane oluyor ya. Arada olsun tamam olur falan geçeriz de bu kadar sık olmasın. Umarım bunun olasılığını da düşürürler. Onun dışında oyun güzel ya. Fiziksel temasa dediğim gibi önem verilmesini ben sevdim. Önceden çok bir etkinliği yoktu çünkü fiziksel temasın. Artık bu şekilde oyuncu seçimlerinde olması gayet iyi oldu bence. Şimdi Mbappe'nin pası burada. Çok güzel. Mbappe gitti. Upamecano kovaladı. Çalım gelir mi?
Evet, bir tık fazla açtı. Bir tık çok garip. Maç o kadar ya hiç durmadan geçmiş ki. Alırım. David. Cruyff. Mbappe. Kylian Mbappe olmadı. 4-0 kazanıyoruz maçı. Güzel bir maç oldu. Osimhen maçı adamı oldu ama Kerem de gayet iyi oynadı bence. Hiç sırıtmadı. Ya dediğim gibi bir maç daha oynadım. Oradaki golü çok güzeldi. Burada da gayet iyi oynadı. Sırıtacağını düşünmüyorum. Kartını beğendim. İş yapar mı? Yapar hocam. Arada bir alır oynatırım bile yani. Güzel çünkü. Valla etkili bir kart. Bu video bu kadar olsa o zaman arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu'nu denedik. Gayet de iyi performans verdi. Valla ya beklediğim kadar verdim. Beklediğimi verdi valla. Gayet iyi. Ya şut gücünün de olması, falsunun bitiriciliğinin de olması onun için büyük avantaj. Top sürmeleri de hiç fena değil. Burada çift vuruş, yükselen şutu da varmış bu arada. Tek pas, tek pasın olması önemli. Artık oyunda tek pas gayet çok önemli bir husus. Dengesi biraz daha yüksek olsa güzel olabilirdi. Ama olacak o kadar. Ezan da başladı. Videoyu hemen bitirelim arkadaşlar. Bu video kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kerem'i denedik, gayet iyiydi. Bu video biraz geçe kalmış olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Minimum 100 like gelirse bu video güzel olur. Bu video kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.